Neredeyiz lan biz böyle? Neredeyiz? Alo. Kötü bir yere getirmişler bizi. Abi, abi.
Bu ses ne lan böyle, ne oluyor güne ya? Ah.
Abi kalk kalk, neredeyiz biz?
Lan.
Alo.
Burası neresi böyle? Sakar neredesin? Ana.
Buradayım buradayım. Karşına bak.
Oha şuna bak, büyük Sakar küçük Sakar, ne oluyor lan burada böyle? Anam kazmam var.
Bilmiyorum.
Ana elmas falan da var. Burası neresi lan Sakar?
Abi bilmiyorum, bizi buraya getirmişler. Herhalde öldürecekler bizi. Kurtar beni buradan.
Bir saniye bir saniye dur ya, ne kurtulması? Şuna bak, benim Instagram sayfam var burada, ne alakası var?
Aa, villa videomuz, villa videomuz.
Oha eğlence kanalım da var burada. Arkadaşlar birisi eğlence kanalımızın videosunu buraya eklemiş. Şuna bakın. Yeni efsane villam videosu ne kadar izlenmiş? 2 hafta önce 45.000 izlenmiş. Sakar bayağı da izlenmiş ha.
Ha izlenmiş. Uzun zamandan sonra iyi izlenmiş.
Aynen arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz. Allah düşüyormuşum aşağı. Şuna bakın bomboş. Allah şöyle geri adım atayım.
Abi?
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1 milyon abone olacağız. Ha bu arada şu kanalda 100.000 yapın ya. 73.000'de kalmış.
Aynen arkadaşlar, onlarla bir plaketimizi alalım ya. <laughs>
Şuna bak, işi gücü plaket ya. Ya sana plaket vermeseler de olur Sakar. Senin zaten plaketlik bir işin yok.
Verdiler ki verdiler.
<laughs>
Benim de var, benim de var.
Ulan bu YouTube'da var ya, Sakar'a şu hediye vermesi olurdu. Neyse biz ne yapacağız lan burada böyle? Şuna bak, koltuklar falan var.
Abi burada bir elmas var. Bir tane elması ne yapacağız?
Benim de bir tane elmasım var. Bilmiyorum, kıracağım ben. Anam bir tane değil lan bu. 2.
Nasıl?
Vallahi 3. Oha bir sürü çıkıyor. 4.
Abi üst katta bir tane adam var ha. Bu adam kim? Konuşsana sen bir.
Şöyle çıkalım arkadaşlar merdivenleri. Anam Suriyeli köylü. Ne işi var lan bunun burada?
Oy abi ben suri suri abi oy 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 oy.
Ya senin ne işi var kardeşim bizim burada? Arkadaşlar şunun konuşmasına bakın. Şu giyinişe bakın ya. Ne işi var burada?
Eşya vereceğim ben sana abi. Oy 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 oy. Su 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 su.
Eşyam vereceğim. Ne veriyor? Elmas verirsem silah veriyor. Ona kılıç da veriyor. Oha şarjör de veriyor.
Abi bu bana küfür ediyor abi. Bak bu bir şey diyor, anlamıyorum ben.
Şurayı bir kıralım. Efendim Sakar.
Abi ben bu adamla konuşuyorum. Bana diyor ki abi ben şunu diyor, anlamıyorum. Küfür mü ediyor bu bana, ne diyor ya?
Yok yok, elmas getirirsen eşya veriyormuş. Galiba arkadaşlar Sakar'ı öldüreceğim bu bölümde.
<laughs> Ben de seni öldüreceğim.
<laughs>
Kim kimi öldürür göreceğiz.
Anam elmas kazmaya başlıyor. Bekle Suriyeli köylü, elmas kasıp geliyorum. Şöyle alalım.
Suriyeli ben öldüreceğim seni, bekle.
Ulan sen beni yenmeyi mi düşünüyorsun? Şuna bakın arkadaşlar. Keltoş bana kafa tutuyor ya.
Sana kafa tutuyorum, seni yeneceğim. Çünkü sakar bebek ailesi var oğlum benim arkamda.
Doğru doğru. En son senin ailenle bizim aile kapışmıştı. Sizinkiler kaçmıştı Sakar. <laughs>
Ay yürü git ya, bizim aile hiçbir zaman kaçmaz. Yorumlarda yazın ailem. Ben
Şöyle kıralım arkadaşlar. Bende bayağı bir elmas oldu valla. Kaç tane oldu Sakar sende?
31.
Bende de 30, 32 falan. Tamam, bu 33 tane olmuş, yeter bu kadar. Ve çıkalım yukarı.
<laughs> Vallahi ben full kıracağım. Gideceğim 64 tane yapacağım.
Aa, blok alabiliyoruz. Süper. Tamam, blok alalım arkadaşlar bir tane. Bu neymiş? Kılıç da alabiliyoruz. Kılıç mı alsam silah mı alsam acaba? Bakayım şöyle.
Al al sen istediğini al.
Aha vallahi aldım. Bir tane de bundan alacağım. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Bunu şöyle Suriyeli köylüye geri verelim.
Arkadaşlar bu arada bu videoya toplam arkadaşlar 10.000 like gelirse bu videonun devamı gelecek, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın ha. Vallahi Suriyeli köylüyü vururum bak. Neyse arkadaşlar, şu Keltoş'u susturalım biraz ya. Çok konuşmaya başladı. Keltoş neredesin?
Bilmiyorum.
<laughs> Suriyelinin orada arkadaşlar.
<laughs>
Aha.
Sen bana sıkmaya çalışıyorsun.
<laughs> Tabii ki sıkacağım. Camları kırılmıyor ama.
Sen gel lan buraya, sen kimsin lan?
Sakar bana hiçbir şey yapamazsın. Arkadaşlar oradan bana vurmaya düşünüyor.
Dur lan.
Bekle lan, geliyorum lan.
Dur lan, dur lan.
<gasps> Allah Allah Allah. Şuna bakın, Polat Alemdar gibi ölmüyor.
<laughs>
Gel buraya gel, kafanı gözünü vuracağım.
Haydi lan, haydi haydi haydi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o sıka dursun, biz biraz daha elmas kasalım. Zırh alalım kendimize.
Böyle böyle. Allah kaç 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 kaç.
Allah yol çekiyor bana. Anam şuna bakın, cesaret edinmiş bir de. Ulan Keltoş, hızlı hızlı kırmalıyım arkadaşlar. Ve kırmaya devam edelim.
Vallahi abi var ya, çok cesaretliyim şu anda. Elimde mermilerim de var, silahım da var, kaskım da var. Seni öldürmek için hazırım.
Sakar, bu oyunu kim kazanacak? İlk ölen mi kaybediyor?
Herhalde bilmiyorum. Yukarıda hiçbir şey yapmadılar mı? Ne yaptılar bu? Bu nasıl oyun ya?
Bilmiyorum ki, değişik bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Neyse aklıma fikir geldi. Kim kimin fotoğrafını koparırsa o kazanır.
Aa, yukarıda yatak var.
<laughs> Yatak mı ya? Yatağı matağı boş ver. Fotoğrafı koparan kazanır arkadaşlar. Neyse biraz daha kırayım şöyle.
Tamamdır.
Şimdi artık yukarı çıkabilirim arkadaşlar. Bakayım Keltoş geliyor mu? Aha gelmeye çalışıyor. Çıkarım ki, çıktım.
Öldüreceğim seni.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bakın, zırhlar var burada bir sürü.
Nereye çıkayım? Nereye çıkayım?
Şunu alalım. Tamam.
Oh.
Bir de bunu alayım.
Kız.
Tamam, bunları böyle giyelim. <laughs> Sakar'ı şimdi öldüreceğim. Hemen aşağı inelim. Neyse biraz daha kırayım bari arkadaşlar. 40 tane oldu, baksana da Sakar'ın haberi bile yok.
55 oldu.
55 mi? Oha benden hızlı. Çıkalım.
Bir tane kılıç.
Tamamdır. Aha Efenation 4 veriyor. 30 tane. Ana alamıyorum ben bunu. Bu ne böyle ya?
<laughs> Alamazsın çünkü sen noobsun. <laughs>
Arkadaşlar 30 tane diamond'ım var. Niye vermiyor bunu bana? Allah Allah.
Bir dakika.
Neyse. Tamam o zaman biz de şey yapalım. Yay mı alsam acaba kendime? Silahım var nasıl olsa. Durun durun, zırh alalım.
<laughs> Tamamdır.
Heh tamamdır.
Haber yok. Ben gidiyorum şimdi, alacağım onu yerine.
Arkadaşlar Sakar buraya geliyor Allah.
Oo, Uçuyorum lan, uçuyorum.
Öldürürüm lan seni. <laughs> Uçururum böyle keltoş. Böyle arkadaşlar şarjörümüzü dolduralım.
Hoş hadi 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 hadi.
Ya Sakar nereye gidiyorsun? Ha?
Geber lan.
Ulan keltoş. Gel lan, yiyorsa kazmayla savaşalım hadi. Yiyorsa gel lan.
Gel lan.
Aha vallahi geliyor arkadaşlar. Kafayı yemiş bu psikopat.
Gel lan.
Dur Sakar, bir saniye geliyorum hemen, bir saniye geliyorum, bir saniye ver bana. Tamam. Teşekkürler Sakar. Anam biri geliyor buraya, bu kim? Anam Sakar gelmiş.
Gel lan. Gel lan. Hayır, kazma yedi.
Aha kaçıyor. <laughs>
Hayır.
Aşağı düştü arkadaşlar. <laughs> İşte böyle adamım. Bu arada arkadaşlar Instagram'ı takip edin ha.
At.
Allah kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar neresinden vurdum onu gördünüz değil mi? Suriyeli köylü. Gördün mü lan nasıl vurdum Sakar'ı?
He, seni gördü o, gördü. Seni öldüreceğim şimdi, geliyorum.
Tamam kazma vs'si, gel gel gel.
Geber lan. Yürü git, ben inanmıyorum sana bu sefer.
Allah. Öleceğim arkadaşlar, şuna bakın çok fazla sıkıyor.
Neredesin lan?
<laughs> Öleceksin.
Geber lan.
Aha gel buraya gel buraya gel buraya. Allah kılıç almış kendine. Evet kılıç mı kazma mı?
Geber lan.
Sen geber.
Geber lan.
Hayır.
Hayır.
Silah sıkma. Öldürdüm işte bu. <laughs> Kazmanın gücü arkadaşlar. Demiştim size. Neyse hemen aşağı ineyim de. Şu yatağımı da alayım şuradan. Tamam.
Of ya, ben biraz daha elmas kazmam lazım. Bu benden daha güçlü olmuş arkadaşlar.
Ben söylemiştim arkadaşlar. Defans her zaman daha iyidir. O hemen gitti silah aldı tabii kendine. Ve biraz daha kıralım.
Ne yapayım? Kendimi korumam lazım. Seni aşağı atmazsam oyunu kazanırsın.
Arkadaşlar oyunu zaten kazanacağım. Bunun haberi yok Keltoş'un.
Aynen aynen arkadaşlar, göreceksiniz. Bu oyunu kazananı ben olacağım. Çünkü en yakın benim.
Bayağı bir elmasım oldu. Hadi biraz daha alayım.
Sende ne kazma var? Sende ne kazma var?
Normal. Diğer kazmayı alamıyorum ki.
Ben de alamıyorum. Niye? Niye alamıyorum?
Bilmiyorum valla. Arkadaşlar neyse şöyle biraz daha kıralım. Tamam.
35, 36.
Oha yalan söylüyor, yalan söylüyor. O kadar elmasın yok senin.
Vallahi var, vallahi var.
Tamam benim de bayağı oldu. 36 tane, hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Şimdi bakalım şuraya.
Dur, bende 45 tane oldu. Ben de 46 tane.
Oha ya çok pahalıymış, bunu alamam ki. O zaman ben de bunu alırım arkadaşlar. Aynen öyle, biraz daha elmasa ihtiyacım var. Şunu alayım. Teşekkürler canım. Allah biri sıkıyor. Ulan keltoş bekle geliyorum lan. Kesin mermi aldı var ya, kesin mermi aldı. Şöyle şunları da kırayım.
Gel.
<gasps> Allah keltoşa bakın geri gelmiş. Hem de daha güçlü gelmiş. Allah dur Sakar, dur Sakar. Öldürecek bizi arkadaşlar.
Bu sefer seni bu sefer öldüreceğim. Ben bittim bu sefer, sakar bebek lan.
<laughs> Arkadaşlar işte bu ya. <laughs> Sakar ne oldu Sakar?
Of ya, taktik yapmış. Sen bittin oğlum.
Şöyle şunları alalım <laughs> arkadaşlar, nasıl da aşağı düşürdüm enayiyi. <laughs> Şöyle yukarı çıkalım.
Of ya.
Tamamdır. Şunlardan biraz alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Şimdi Sakar'a gidip biraz dövelim arkadaşlar. Neler diyorsunuz ya? Öldüreceğiz onu şimdi, izleyin.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum sen kimsin lan?
Gelsene yukarıdan kapışalım hadi.
Anca mermi sıkarsın oradan. <laughs>
Gelme lan. Gelme.
Arkadaşlar fırsat bu fırsat, koşmamız lazım. Koş doktor.
Git lan buradan.
Allah Allah Allah. Oy çok fazla vuruyor. Ulan senin kafana var ya ok sıkarım ha. Neredesin?
Buradayım. Buradayım.
Vuracağım.
Buradayım.
Allah.
Buradayım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Beni bana vuruyor.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şuna bakın.
Girdirmem seni buraya.
Manyak psikopat arkadaşlar, çok fazla vuruyor. <laughs> O da var.
Gelme lan.
Allah, düşeceğim aşağıya. Olamaz. Tamamdır arkadaşlar, bu böyle olmayacak, anlaşıldı. Şöyle çıkalım. Tamamdır. <gasps> Allah.
Gelme lan.
Allah. Hala vuruyor, manyağa bakın ya. Beni eve kadar gönderiyor.
Hayır, seni getirtmem buraya. Bende zaten çok mermi var. İlk başta mermi aldım ben.
<laughs> Arkadaşlar mermi manyağı olmuş bu Sakar var ya. Neyse şimdi şöyle bir şeyler yapacağız. Tamam.
Gel lan gel gel.
Şöyle koşacağız koşacağız koşacağız. Koş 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 koş.
<laughs> Geldi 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 geldi.
İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar gördünüz değil mi? İçeri giriyorum şimdi. Aha kırdım valla. Allah.
Gelme lan.
Tamam şöyle yapacağız o zaman. Şunu kıracağım. Hadi.
Geber lan geber lan.
Aha. Aha. Aha tamamdır.
Seni yakaladım mı vurayım, gel buraya.
Arkadaşlar çabuk olmamız lazım. Aha tamamdır. Hadi. Hadi hayır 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 hayır, aşağı düşüyor. Ulan keltoş kafalı, bu sefer seni bitireceğim, işini bekle. Şuradan bir aşağı ineyim. Sinirlendim arkadaşlar keltoşa. Aha o geliyor galiba. Anam Sakar geliyor. Aha düş abi.
Tamamdır lan bu sefer. Tamamdır.
Düşüreceğim aşağıya. Hii, geldi arkadaşlar. Allah geldi, vallahi geldi. Aha kırmaya çalışıyor.
Kırıyor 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 kırdı.
Hayır geri getir onu buraya. Ulan keltoş. Arkadaşlar kırıldı, vallahi kırdı.
Koş koş.
Ya of ya, ben saymıyorum bunu ya. Sen bir sürü mermi almışsın. Hile yapıyor.
Mermi aldım. Gel lan buraya. Bu sefer kılıçla öldüreceğim seni.
<laughs> Kılıçla öldürmeye geliyor arkadaşlar. Vallahi öldürebilir ha.
Gel lan buraya. Gel oğlum Allah.
<laughs> Düşürdüm aşağıya enayi. Şuradan hemen çıkalım şöyle. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu yarışmayı galiba ben kaybettim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini de izleyebilirsiniz. Ulan bu keltoş var ya. Kesin hile yaptın lan sen. Kesin hile. Allah. Ben bunu öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Gel buraya gel. Kaçma, gel buraya. Aha da düştü. <laughs> Hadi bay bay. Videoları izlemeyi unutmayın.